Arkadaşlar merhaba. Yeni şantiyemizin e, tanıtımını yapacağım bugün. Gördüğünüz gibi arazi bu. E, arazinin alanı e, dört bin altı yüz metrekare. Fabrikanın oturacağı kısmın alanı ise üç bin metrekare. dört katlı bir fabrika bu. E, temel sistemi radye temel. Radye temel üstünde e, mütemadi temel vermiş. Radye temelle mütemadi temeli birleştirmiş. E, dört katlı olduğu için fabrikada yükü ağır o, e, olduğu için zımbalama donatısıyla kurtarılamamış temel. Bu yüzden e, radyanın üstünde radye ile birleşik bir şekilde e, mütemadi temel sistem vermiş. üç bin metrekare fabrikamızın oturacağı alan. Bugün hafriyata başladık. Ben kireçlemeleri yaptım. <coughs> Gördüğünüz gibi şu köşe kazığımız bizim kolon köşesi. Ondan üç metre geriden kireçledim. Çünkü bu noktada yaklaşık beş yirmi derine ineceğiz bu noktadan hafriyatımız. Arkada tabi arazi eğimli gittiği için üç otuz falan dört metre gibi bir derinlik söz konusu. Biraz sıkıntılı bir iş olacak bizim için. Çünkü fabrikamızın üç tarafı da gördüğünüz gibi e, bahçe duvarlarıyla çevrili. Bizim de o tam o bahçe duvarının olduğu yerde daha alt katta istinat perdemiz var. Komşularla anlaşabilirsek yan taraftaki bahçe duvarlarını yıkacağız. Biz yerine yenisini yapacağız. Çünkü bizim bahçe duvarımız daha altta, daha aşağıdan başlıyor. Böyle derin kazılı arazilerde e, en çok şeye dikkat edin. E, kireçlemeyi yaparken hafriyat için çalışma mesafesini bol miktarda bırakın yani. Çünkü kazıp aşağı indiğinizde aldığınız kazı bina köşesini e, kurtarmazsa tekrar kazmanız bayağı bir zor oluyor. Sorunlu oluyor, meşakkatli oluyor. O yüzden başta kireçlerken e, kazı derinliğiniz altı metre ise eğer en az üç metre e, geniş aldırın kazıyı ki onlar inerken biraz da şevli inecekler. Belki o üç metrenin iki metresi şevde kaybolacak, indikleri şevde. Size bir metrelik bir aşağıda çalışma mesafesi kalacak. Bazen o bir metrelik çalışma mesafesi bile yetersiz oluyor. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Kazıyı yaptıktan sonra zeminde inşallah su çıkmaz diye dua ediyorum. Burada da çıkacağını pek tahmin etmiyorum. Çünkü etrafta boyahane fabrikaları var. Onlar sondajla su çekiyor yer altından. Bu yüzden de zemin su seviyesi e, düşüyor. O yüzden bizim kazımızda pek su çıkacağını düşünmüyorum. Kazımıza başladık bu şekilde.
Ee, burada e, temel yoğunluğu çok fazla. Tem, sadece temele altı yüz on ton demir gidiyor. Temeldeki e, demir yoğunluğu çok fazla. altı yüz on ton demir gidiyor. bin sekiz yüz metreküp e, beton gidiyor sadece radye temele. Bu yüzden biz bu temeli e, iki seferde dökmeyi düşündük. Buraya kuracağımız pompa oraya kadar uzanamayacak. Bu yüzden yanlardan da pompanın girebileceği bir yer olmadığı için biz burayı iki seferde dökmeyi düşündük. Perdeyi e, temel betonunu yarıda keseceğiz e, ravis teliyle. kırk beş derecelik eğimle. Bunu da statikçinizden detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ravis teliyle kesebilirsiniz kırk beş derece eğimle. Buna ke- kestiğiniz için ilave donatı da atmanız gerekir. Bu şekilde bir çözüm yapalım dedik. Ancak burada kenardaki sağ sol kenardaki istinat perdelerini nasıl yapacağımız şu anda biraz muamma. Bayağı bir uğraştıracak bizi. Orayı da zamanla kazıp e, bina temelini oturttuktan sonra, binayı oturttuktan sonra oraları e, bina çevre perdelerini yapıp e, daha sonra istinat perdelerine geçeceğiz. Bir şekilde yapacağız artık. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İyi günler. E, kazı ilerledikçe videolarımın devamı gelecek. İyi günler.